Önce de geçen sene senin yine kulübün sayılır Hürriyet Spor'da yöneticiydin. Burada görev yaptın.
Evet, evet. Evet.
Ee, zirveyi yakından ilgilendiren karşılaşma ilk yarı bir bir bitti. Ne söylersin maçla ilgili?
Ya ikisi de e, altyapıya altyapıya önem veren kulüpler. U S Pro olsun, Altın Zaman olsun, Bursa futbolu için çok önemli kulüpler ikisi de.
Evet.
İkisinin de hedefleri var. İkisinin de Türkiye şampiyon hedefi var. E, ikisi de iyi mücadele ediyor. E, ata, atağının olmayacağı bir karşılaşma. Atağın olmayacağı bir karşılaşma oynuyorlar. İkisine de başarılar diliyorum. İyi olan kazansın.
Evet. Ee, bu arada Gençler Gücü'nü de sorayım. Sonra dört haftaya Kurtuluş'la kafa kafaya girildi ama e, ne olduysa bir anda e, dokuz puan gerisinde kaldı Kurtuluş'un.
Ya ya Ahmet abi biliyorsun futbolda böyle şeyler var.
Evet.
Yani hiç istenmedi olaylar yaşandı. İstenmedi olaylar oluyor. Futbolun içinde bunlar var. İnşallah bundan tecrübe alacağız. Tecrübe kazanacağız. Bu hataları yapmamaya çalışacağız. İnşallah ileride daha güzel günler bekliyor bizi diye düşünüyorum.
Hayırlısı diyelim inşallah.
Sağ olasın. Sağ olun Ahmet abiciğim. Hoş geldiniz.
Evet.
Sizi tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir Bilal Başkanım, Bilal Doğan hocam. Evet. Ee, ilk yarıyı seyrettik. Zirve